Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir, bomba gibisinizdir arkadaşlar. Ben bomba gibiyim ve yine bomba gibi bir videoyla, içerikle karşınızdayım. Nasıl bir şey, nasıl bir şey eşek kiti? Arkadaşlar dünya birincisi Selena'nın build'iyle oynuyorum. Evet, yanlış duymadınız. Şu an adamın 11.000 MMR'ı var. Adam kasmış yani. İyi kasmış harbiden, helal olsun. Ve sezonu birinci olarak bitirecek. Şu an sezonun son günündeyiz biliyorsunuz. Aynı benim en son Global 1'de bitirdiğim gibi sezonu en son kastımda o adam da sezonu öyle bitiriyor. Gerçekten eline sağlık. Ben de dedim ki o zaman onun build'e bir konuşamadım. <laughs> Onun build'iyle bir video çekelim dedim. Ve build'de ne var biliyorsunuz? Gökkıran var. Evet. Gökkıran'ı özlediniz mi? Ben vallahi çok özledim. Bakalım neler yapacağız. Şimdi agresif bir oyun kuralım. Gökkıran'ı erkenden bitirip stacklerini kasalım. Go go go. Saldır. Geri vites yok takım. Bir dakika dur. Bir tur çık. Bekle. Bir şey diyeyim mi? Bununla keseriz. İzle, ilk kan döküldü. Lan oğlum. Saliselerle kaçtı lan. Dur dur. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Lan şaka mısın oğlum ya? Dolandırıldık lan. Ah be kardeşim. Oğlum bir de iki kere dolandırıldık biliyor musunuz? Bir kere de değil. Bak ilk kanım gitti. Hem de saniyenin bile küçüğü yani. Bir saniye bile fark yok orada yani. Neyse üstüne bir de tam lingi ısıracağım. Loi beni geriye çekti şaka gibi. İki kere dolandırıldık. Neyse olsun. En azından bir kille başladık. Hiç sıkıntı yok. Öyle de çok kill almak istiyorum. Böylece Gökkıran'ın stacklerini iyice kasıp bu yılı deneyelim arkadaşlar. Şimdi killer almadan önce hazır sakinken ortalık. Videoya şöyle o güzel parmaklarınızla beğeni tuşuna dokunursanız çok sevinirim. Bu güzel içeriğe bence beğeni yakışır. Bir de videoya hype atarsanız arkadaşlar çok güzel olur. Şimdi şu adamı bir düşürelim. Bak şimdi kaçacağı yere. Selamun aleyküm tıs. MS girdi lan orada. Bir saniye bekle. Bunu da keseriz. Tuzağımı yedi. Triple. Triple kill sayın seyirciler. İşte bu. Çok güzel lan. Çok karlı çıktık oradan valla. Arkadaşlar hazır kâra geçmekten bahsetmişken siz de kâra geçmek ister misiniz? Biliyorum oyundaki elmas fiyatları aşırı pahalı ve kostüm alırken çekiniyorsunuz. Ama çekinmenize gerek yok. Sponsorumuz Playsel'le elmas fiyatları oyundaki fiyatlara göre çok daha ucuz arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linkten siteye ulaşıp siz de ucuz fiyatlara elmas alışverişi yapıp istediğiniz kostümlere kısa sürede ulaşabilirsiniz. Çünkü alışverişinizi yaptıktan sonra saniyeler içinde hesabınıza elmasınız geliyor. Son derece güvenilir, çok hızlı ve de çok ucuz fiyatlara alışveriş yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ve Kitty koduyla da arkadaşlar sepette ekstradan indirim elde edebiliyorsunuz. O zaman videomuza devam edelim. İyi seyirler. Yani Blue'umuzu alalım. Thirs'le oynayabiliriz bu arada takım. Adam da gelirse adamın kafasına vururuz. Vallahi iyi başladık. 5 skorun 4'ü bende arkadaşlar. Daha ne olsun. Hadi oğlum. Ah lan.
Bunu kesemez miyiz? Atlas fokuslamaktan hiç korkmuyorum. Çünkü çok hasar yiyor öyle. Bir şey diyeyim mi? Keseriz ha. Gel bakayım sen. Kendini tank mı sanıyorsun lan? Ve gök kıranı bitiyor sayın seyirciler. Tehlikenin farkında mısınız derken dur dur. Abi sana demedim. Özür dilerim. Kaçtın mı? Kaçayım. Ikın. Ikın. Oh. Lan dur. Dur. <laughs> Gel lan buraya. Sen kudurdun mu? Dur dur. <gasps> Oğlum. Canım gözükmüyor. Kaç. Allah'ım yarabbim sana şükürler olsun. <laughs> Çok şükür bugün de ölmedik. Arkadaşlar kesinlikle şans değil. Ben şansa inanmam. Ben inanmam arkadaşlar. Şans mas yok. Tamamen yetenek. Oy oğlum gidiyorduk lan az daha. Oğlum Link ne kudurmuştur be. <laughs> Hep siz mi bir can kaçacaksınız lan? Birazcık da ben kaçayım. Vallahi çok aksiyonlu bir maç dönüyor şu an. Ve gök kıranımız da bitti. Esas olay şimdi başlıyor. Şu ana kadar gördükleriniz hiçbir şey. Sakin olun. Gökkıran'dan sonra bu arada arkadaşlar tırpan alıyoruz. Yani adam tırpan almış. Ondan sonra da kristal alıyor. Late game'de de adam kanat ve parlayan asa almış. Tabii ki de late game'deki build'imiz karşıya göre değişir. O da muhtemelen öyle yapıyordur. Önemli olan ilk 3 itemdir her zaman. Onu söyleyeyim. Ama full build de gayet iyi. Bir blue alayım takım. Bir bekleyin. Savaş mahpuzum. Derken Turtle öncesi ölüş. Ölüşüne. Bak oğlum ne güzel sniper atmıştım Arlott. Neyse iyisin kardeşim, sıkıntı yok. Bizim takım canavar gibi. Bir dakika takım. Bir gök kıran siteyi alıp geliyorum takım ya, biliyorsunuz. Bir stack alayım arkadaşlar, lazım. <laughs> Çok rahat, çok profesyonel. Hemen turtle'ımızı da alalım. Güzel. Şimdi alt koridora ya da adamın blue'suna falan oynayabiliriz. Şu siteyi var ya 80 yapsam güzel olur. Oğlum özledim lan gök kıranı. En son ne zaman gök kıran videosu attım? Hatırlamıyorum bile. Vallahi çok uzun zaman oldu. O da beni özlemiş öyle diyor. Dur. Gel bakayım buraya. Kestik bunu. Bir de ölmeden çıkabilirsem çok güzel olur. Tamam. Tertemiz. Bizim takım bu arada bizim zehir falan güzel oynuyor. Baksana ne güzel tuttu. Güzel. Ölmeyin. Ölmeyin. Sakın. Bir şey değil mi? Ölüyüm lan. Ha, Ling ölmekten iyidir bence. Çok güzel oldu. Shutdown'ı Atlas'a verdik. Tek kötü yanı gökkıran stacklerimiz ama olsun arkadaşlar. Yenisini kasarız. Allah Allah lütfen. Bir kill makinesiyle lütfen arkadaşlar öyle konuşmayınız. Hem kill köpeğimdir hem de kill makinesiyimdir. Bunu unutmayın. Valla ormanda gökkıran güzel oluyor yani. Mid'de tavsiye etmiyorum şu an biliyorsunuz. Midas ve büyü direnci botu alıyorlar. O yüzden büyü dirençleri çok fazla oluyor. Gökkıran hasar vuramamış oluyor erken oyunda. Yani canını indiremiyorsunuz ki infaz edebilirsiniz, anladınız mı? Ama yeni güncellemede nerf yiyeceği için o itemler bence Gökkıran Selena tekrardan meta'ya dönebilir.
Zaten orman oynuyorsanız her türlü alabilirsiniz. Selamun aleyküm. Bunu kesemez miyiz? Kesemezmişiz. Adam direkt kaçtı. Kötü oldu çarpı atma. 6 oynayabiliriz. Dur bakalım. Redimizi almadan. Hemen şöyle o adamı keselim. Cana bak. Frikil. Frikil. Kül köpeğim. Hır, hır, hır. Güzel. Tamam. <laughs> Arkadaşlar az önce konuşan ben değilim. İçimdeki kil köpeği. Lütfen. Bazen kendisi kontrole geçiyor. Beni böyle kontrol etmeye başlıyor. Free kill görünce kontrol edemiyorum kendisini. Geldim oğlum. Bak onu atlayacak, izle. Gel bakayım. Sen oradan bıçak mı toplayacaksın? Bekle. Bunu da keserim. He he. Yok ya. Allah Allah ya. E sen ne öldün? Nice oğlum. Triple yoksa ikinci triple mı? Aha. İkinci triple kill. Manyak. Manyak. Hadi oğlum. Lan niye dodge'luyorsun lan? Terbiyesiz. Ne var? Manyak atsam ne olur? He? Allah Allah. Beni gördün takım. Selena aşırı güzel oynuyor. Ya teşekkür ederim. Utandırıyorsun. Bak şimdi izle. Aklını alacağım bak. Selamünaleyküm tıs. <laughs> Oğlum ne kadar pislikçe oynuyorum lan. <laughs> Adam var ya kuduruyordur ha. Bakıyor etraf, diyor ki tamam etraf temiz. Selena ileridedir muhtemelen. İleride pusuyordur diyor. Bir bakıyor arkasından çıkıyor. <laughs> Bu adam beni gördü bu arada. Evet. Harbiden güzel oldu. Ling'i de ezmek kolay bir şey değildir ha. Selena ormanla. Selena'ya karşı güçlü ormancılardan bir tanesi Ling. Hero olarak da zaten counterlıyor bizi büyü direnci botu alıp. O yüzden erken oyunda başını ezeceksiniz. Yoksa size sıkıntı çıkarabilir. Ah lan bıçağı hızlı gitseydi tutmuştuk. Allah gelmiyorum oraya. İyi sattınız takım. Harbiden yani hakkını verdiniz. Tebrikler. Şimdi ne yapabiliriz? Güzel satış diyor. Satıyorlar ve farkındalar. <laughs> Bu da bir şey. Şaşırtıcı. Aha. Selamünaleyküm tıs. Oğlum var ya Xavier çok iyisin lan. Bak adam ultisini sürekli hasar takviyesi için kullanıyor. Gerçekten bayıldım adamın oyun tarzına. Helal olsun. Eğer video izliyorsan eline sağlık kardeşim. Yani tam doğru şekilde kullanıyor Hero'nun erken oyununu. Oradan mı geliyor? Yok. Tamam. Redimizi alalım. Pıt. Orada girmiyorlar. Zaten istese de giremez oğlum. Yani adama korkuyu saldık. Adamın şu an elleri titriyor. Ses açıyor bak, kavga var. <laughs> Tuttum. Ama giremeyiz. Karşı takım birbirine girmiş. Ne oluyor lan? Oğlum dur. Dur. Lan dur. Özür dilerim. Oh az daha gidiyordum. Lan hala mermi atıyor bak, beni delilendirmeyin ha. Bekleyin lan siz. Dünya birincisi build'imle size bir tek atayım lan. Selamünaleyküm tıs. Sen de gel buraya. He? Artist. Oh 80 stack gök kıran. Bayılıyorum.
Neredesin? Şurada mısın? Büyük ihtimal orada base attı. Go Lord. Sakın sakın. Oğlum şaka mısın? Ödüm patladı lan. <laughs> Oğlum nerede oraya girdin lan eşek? Allah Allah. Ben de sanıyorum adam uzakta base atıyor. Meğersem adam bana pusmuş. Gökkıran steklerim gitti. Eşek. Neyse şöyle yazak takımı ona fokuslandıralım. Bak şimdi izle. <laughs> Nasılım ama arkadaşlar, ölüyorum. Hemen takımı manipüle ediyorum. Ki Bedeng'den intikamımı alsınlar. AD kasan Bedeng'leri seviyorum bu arada karşı takımda. Daha önce söylemişimdir. Olsun yine söyleyeyim. Yapacak bir şey yok yani. Çünkü tek yiyorlar arkadaşlar. Tek atıyor ama tek yiyor. Ama tank kasınca ne oluyor? Tek atıyor ama hasar yemiyor. O yüzden bırakın AD kassın. Şu yukarıdan adama oynasak nasıl olur? Adam tehlikeli ne alaka oğlum? Adam temkinli. Ha, kelimeyi bulamadım. İnşallah Link bunu çalmaz. Çalamaz gerçi ya, dur. Hayırdır lan? Kimden çalıyorsun lan Link? Link burada bile yok. Ben kendi kendime triplere giriyorum. Ben deliyim arkadaşlar. Beni takmayın, boş verin. Adam aşağı itiyor. Ona bir şöyle duvar üstü havada stun atmadık mı? Bekle, izle. Gel buraya oğlum. Hop. Lan nasıl? Lan nasıl lan? Oyun. Oğlum adamın içinden geçti lan. Tövbe tövbe. Öyle bir şey nasıl olabilir? Ulan Link bir ballısın. Kudurttun beni ha giderek. Vallahi kudurttun. Adam çok ballı. Bak tuttum. At ultini. <laughs> Yanına bile yaklaşmadan adamı gördünüz mü nasıl baitledim? <laughs> Çok komik lan adamın tipi. <laughs> Benim yine gülesim geliyor vallahi. <laughs> Bak geçenki gibi yine gülesim geliyor. Şş, tamam sus. Oyuna odaklan. <laughs> Tamam sakinim. Şş, tamam. Tuttum. Gel buraya. Öldü adam. Takım. Takıma bak, canavar gibi takım. Helal lan takım. Alışık değilim bak. Hele sezon sonuna, yani son bir haftadır belki de böyle takımlara alışık değilim. En çok da Xavier. Eline sağlık. Çok hoşuma gitti oynayışın. Erken önde çünkü Hero arkadaşlar tam birini tekleyecek kadar hasar vuramıyor. Ama adam sürekli beni görüp ultisiyle ya da QW kombosuyla hasar takviyesi yaptı. Güzel oldu gerçekten. Neyse Gökkıran'ımızı da 80'e ulaştırdık. Ama sonra Bedenk sağ olsun bozdu. Eşek Bedenk. Neyse arkadaşlar. Vallahi bu build'i beğendim. Gerçekten çok güçlü. Yani bayağı iyi.
Umarım size hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videomuza geçin. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir arkadaşlar. Enerjiler basılsın, yargılar dağıtılsın. Hadi bakayım. Ne? Orman bas. Ne? Full agresif oyna falan filan mı diyorsunuz? Tamam. Tamam. Siz yeter ki isteyin. Durun arkadaşlar. Şey değil mi? Nox'a da oynayabiliriz ha. Oğlum ne yapıyorlar? Bu adam neyine güveniyor? Gel bakayım buraya. Neyine güveniyorsun kanka sen? He. Yok ya. Allah Allah ya. <laughs> Oğlum bu Lunox'lar gerçekten ilginç ya. Böyle oyunun başında var ya bir agresif oynuyorlar. Ama bekleyin. Yes be. Kudur Alucard. Bir canı kala ormanı çaldım. Kes. Nasıl sinirlendi bak görüyor musunuz? Nasıl kudurdu. <laughs> Bir cana kadar indirmiş, stun attım çaldım. Bir de övünerek anlatıyorum şimdi Alucard nasıl gıcık olmuştur bana. Oğlum onu yesene lan. Neyse redini aldım. Kesemez miyiz bunu? Bence ben seni keser miyim? Atlasana oğlum atlayacaksan. Lan atla. Lan oğlum. Al. Allah Allah. <laughs> Nasıl kudurttu beni adam. Hayır atlayacak gibi yapıyor tamam mı? Bana dalacak sanıyorum. Çünkü Alucard'lar normalde dalar. Bir de başta bana dalsa belki kesebilirdi bile. Lan adam dalacak gibi yapıyor dalmıyor. Dalacak gibi yapıyor dalmıyor. Delirtti lan beni. Neyse en azından Alucard'ın haddini bildirdik. Sıkıntı yok. Bence ilk item yakışır arkadaşlar.
私は実力派。
Yoksa işimiz zor. Ben size söyleyeyim. Neyse ya salla. <laughs> Benim kararsızlık.
音 楽はアイデア、ダンスは表現の手段よ。
Çünkü hani bence tekleriz. Öyle düşündüm açıkçası. Oyuna iyi başladık çünkü. İleride alırız. Oğlum alıyor lan. Dur.
短い人生なんだから。
Hemen alıp geliyorum. Hemen hemen. Can daha çoktu durun. Ama takım ölüyorsunuz. O zaman ben bir turtle çalayım ya. Madem öyle arkadaşlar. Onu ben bir alayım. Teşekkür ederim Alucard Bey. Yine bana hazırlamışsınız. Bak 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 kudurdu. <laughs> Bak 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 bak. Nasıl kudurdu gördünüz mü? <laughs> Birden atlamaya çalışıyor ya. Sen ne yapıyorsun? Beni mi çekeceksin? İyisin. İyisin. Helal. Bunu kes. Güzel. Ne dediniz? Yes lan oğlum ne oynadık lan burayı. Devam agresife. 7 skorun 7'sinde de varım arkadaşlar. %100 skor katkısı yapmışım. Siz ne diyorsunuz ya?
表現の手段よ。
<laughs> Oğlum ne tilt oldu be. Üf be. Adam kudurdu kudurdu. Oy. Allah çok iyi oynadık ha. Deli olmuştur lan adam. Şu an var ya kulaklarım çınlıyor. Küfür ediyor şu an bana arkadaşlar. Duyabiliyorum. Nasıl mı duyuyorum? Bir kere söyleyeceğim be pekim ben.
好きなように
Oğlum adamı tutuyordum. Adamı kurtardım. Ölme. Tamam. Arkadaşlar bendeki maphack diyorum ki size. Adamların sesini de duyabiliyor. Küfür ediyor. Duyabiliyor. Oradan yani lütfen. Neyse boş yapmayı keselim. Agresife devam edelim. Durmak yok. Bu el full agresif. Bakın ne olur o skoru almayın lütfen, tamam mı bak. Alttan da almayın. Ne olursunuz. Ben siz skor almayın. Lan oğlum bak görüyor musunuz? %100 skor challenge ne kadar zor. İşte. Onu anca support Selena ile yaparız gibi. Hiç farm almaya gerek kalmadan yani. Ama yine de zor. İmkansız gibi bir şey.
どの振り付けも美しいのよ。
Öldün dostum. Alucard da öldü dostum dostum. Lan öl lan. Bak Alucard. Hadi güle güle. Tamam. Orada Kufra güzel çırpındı açıkçası ama yetmedi. Canı azdı çünkü.
この街は退屈しないわ。
Adam blue'su çıkıyor. Pardon. Benim blue'um çıkıyor arkadaşlar. Ne diyorsunuz ya? Ha? <laughs> Allah Allah. <laughs> Eşek misin oğlum sen? <laughs>
買って進みましょう。
Gelmiş bana pusmuş. Beni kesecekmiş. Yok ya. Allah Allah ya Lunox. Oğlum insan bir korkar lan. Bu Selena der yargı dağıttı der. Ana aldı lan bu sefer. Helal lan Alucard. Arkadaşlar bilerek almasına izin verdim. Adamın psikolojisi düzelsin diye şimdi çok üstüne gidersek adam tilt olur. Bir blue alsın. Kendine gelsin, bir mutlu olsun. Adama bir umut verelim. Sonra o umudu geri elinden alalım. Ya işte ben böyle bir manyağım arkadaşlar. Her şeyi düşünüyorum. Kışkırtma yapıyorsak dibine kadar düşünürüz. Al sana da. Güzel. Oraya pusuyor. Şuraya da oynarız takım. Gör beni takım. Gel gel gel. Hemen şuna fokus. Ya da fokus değil ya, dur. Adamın topu 2 saat bitmiyor ki. Bak yine tuttum. Tamam öldü bu. Bekle. Pıt. Güzel. Melisa'yı da kesebiliriz. Hadi lan. Öldür onu. Helal takımım. Aslan takımım. Turtle'ı alıyor olabilir. %100. Almıyormuş lan. Alucard var ya benden iyi korkmuş ha. <laughs> Gelip çalarsam diye girmemiş. Adam haklı, her şeyini çaldım. Küçüğünü bile çaldım lan oyunun başında. Geliyor. Onu görmediniz. Alucard Bey. Lan oğlum.
Lan dur Kagura ya. Ne güzel ben kesecektim oğlum ya. Aman. Nasıl heveslenmiştim var ya, stun uçarken böyle ağır çekimde gördüğüm gibi oldu resmen stun'ı. Tam böyle bağırıyordum, anırıyordum ki bir baktım Kagura killimi aldı.
ダンスをあなたに捧げるわ。
Al lan senin yüzünden lan. Kura Bey benden ne istiyorsunuz acaba? Hadi oğlum. Onu da yakalıyor sayın seyirciler. Nice. Bu kadar basit. Oğlum ne oynuyoruz lan? Harbi diyorum var ya arkadaşlar. Kitabını yazmışız lan bu karakterin. Bütün şu an koridorları domine ettik. Her yere uğradım değil mi? ADC'yi düşürdüm. Altı düşürdüm. Mid'i düşürdüm. Ormancı evet hepsini düşürdüm. Hepsinin tadına baktım. Tadına bakmadım. Adam yok la karşıda. Takım diyor ki lan bu nasıl bir Selena'ymış lan böyle.
Your team destroyed a turret.
Geliyorum. Onu bir keselim. Hadi be. Geriye doğru atacaktım da sonra. Keşke geriye doğru atsaydım. Al o zaman. He, birinciyi yemedin. Al o zaman ikinci. Güzel. Oğlum çok iyi sniper'ız ya arkadaşlar. O zaman bir tane daha mı istiyorsunuz? Alın. Bak ne güzel. Siz bakarken yapamıyorum arkadaşlar. Bakmayın. Siz arkanızı dönün ben atarım.
Your team destroyed a turret.
Bak gördünüz mü? Siz yine baktınız atamadım. Bizim takım bana gank gelmedi. Evet ağlamalar başladı.
Mega kill.
Oğlum adam sana nasıl gank gelsin oğlum? <laughs> Bak şu an var ya Mistiklere sinir oldum. Alucard'ın tarafını tutasım geldi şu an ha.
音楽はアイデア。
Bunu kesebilir miyim? Bence kesebilirim. Öncelikle selamun aleyküm. Tamam, Midas'ını aldım çıkıyorum. İki aşamada kesebiliyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Böyle iğrenç bir item olduğu için Midas.
退屈しないわ。
Öldüm kardeşim. Ah. Yani bir suikastçı ADC dalmaktan çekiniyor bak. O kadar öne geçmişim. Hala adamı iki aşamada kesiyorum. Selena. Ne? Kudur. Hadi oğlum. Ah lan yakındı. Yazalım şöyle bakalım ne diyecek.
Launch attack.
Mistiklere kızıyordum değil mi arkadaşlar? Oğlum adam orman alamadı la. Adama oyun oynatmadım. Adam gank bekliyor la. Oğlum kaldır bir kafanı haritaya bak. Kendi ormancının başına neler gelmiş bir ona bak. Ondan sonra gank diye ağlarsın. Ayar oluyorum şöyle tiplere arkadaşlar ya. Karşı takımda ağlamasına rağmen ona bile sinirlendim.
夢に向 かって進みましょう。
Önce orada. Yo. Ama takım satıyorsunuz şu an. Tuttum. Tamam güzel. Oğlum adam ne kışkırttık be.
Sanırım evet öldü. Sanırım değil, öldü. Vallahi bizim takım satışlara başladı arkadaşlar. Hadi hayırlısı. Yani bu kadar emek harcadığımız, mükemmel oynadığımız bir maçı inşallah vermeyiz. Derken ölüş haberleri gelmeye devam ediyor. Eyvah eyvah. Vallahi arkadaşlar sata sata maç nerelere geldi ben anlamıyorum ya. Oğlum bu maç bile nasıl böyle olabiliyor ya? Kesemeyiz, arkası var. Benim şu an Melisa'yı tutup onu çıkartmam falan gerekiyor. Ben herkesi kesebilirim ama adamlar toplu oynuyor ve ölmeye devam ediyor bizimkiler. Oğlum yeter lan, bir nefes alın lan kardeş. Ya sabır ya Rabbi sabır. Tek tek öle öle maç nerelere geldi. Nasıl gireceğim şimdi ben oraya? Baksana adam sokmuyor ki. Öldüm mü? Ay ay sinirleneceğim. <laughs> Harbi sinirleneceğim arkadaşlar. Ya hayır. Ya konu şu. Bak gel buraya. Oğlum bak. Bitti mi maç? Gerçekten maç böyle mi bitti? Ben sanırım. Benim sinir olduğum konu şu. Ya oğlum bu maçı öne geçirmek için size daha ne yapabilirim ya? Ya şuna bak ya. Vallahi yazık lan size. Komedi ya. Yemin ediyorum komedi arkadaşlar. Hani. Lan ne yapabilir lan bir daha ormancı? Karşı ormanı basmışım, düşürmüşüm. O adamın ormanlarını çalmışım. Karşı ormancı bildiğiniz yok olmuş yani. Adama deli gibi dif atmışım. Ve bununla da kalmayıp bütün koridorlara gank atıp düşürmüşüm. Daha ne yapabilirim ya şu maçı kazanmak için? Gerçekten garip ya. Neyse çok da sinirlenmek istemiyorum. Çünkü alıştık biliyor musunuz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Harbiden yani tebrikler. Bu maçı bile kaybettirmeyi başardınız. Tebrikler. Umarım izlerken keyif almışsınızdır yine de. Şöyle skor tablosunda göstereyim size de. Bu şekilde. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.